Sevgili memur adayları, yeni bir soru çözüm kampında yine birlikteyiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine anayasa hukukuyla ilgili bir soru çözümü yapacağız. Bu sefer anayasa hukukunda yargı ünitesiyle, yargı bölümüyle ilgili temel 10 soruyu çözeceğim sana. Temel 10 soruyla ilgili neler var? Yargı ile ilgili temel neler soruluyor? Genişleterek, hap bilgiler vererek, önemli noktalara dikkat çekerek seninle bir soru çözümü yapacağız. Peki yine bilgilendirme yapayım. Bu soru çözümünü kimler dinleyebilir? Hocam AGS'ye hazırlanan öğretmenlerimiz dinleyebilir. Düz memurluğa hazırlanan KPSS adayları dinleyebilir. KPSS A adayları dinleyebilir. Kaymakamlığa hazırlananlar, hakimliğe hazırlananlar dinleyebilir. Çünkü anayasanın yargı bölümündeyim. Anayasa nerede soruluyorsa sen o sınava dair hazırlıktaysan dinleyebilirsin. Hocam yargı bölümüyle ilgili temel 10 soruyu yapıyoruz. Hiç vakit kaybetmiyorum. Bir nolu sorumdayım. Haydi bakalım ne diyor? Hakimler ve Savcılar Kurulu'na ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Anayasada yargı bölümünde 4 tane yüksek mahkeme var. Bunlar Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık Mahkemesi'dir. 2 tane de yargısal kuruluş var. Bu iki tane kuruluş yargısal kuruluş ama bunlar yüksek mahkeme değil. Yine yargı bölümünde düzenleniyor ama yüksek mahkeme değil. Peki İsmail Hocam, bu iki kuruluş ne yargı bölümünde düzenlenen ama yüksek mahkeme olmayan? 1. Hakimler ve Savcılar Kurulu. 2. Sayıştay. Hakimler ve Savcılar Kurulu anayasada yargı bölümünde ve bir yüksek mahkeme değil. Kurulun başkanı Adalet Bakanı'dır. Adalet Bakanı'nın yardımcısı da hatırla derslerden müsteşar diye yazar anayasada, doğal üyesi. Kurulun tabi üyesi. 7 üyesini meclis, 4'ünü Cumhurbaşkanı seçiyor Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun. Kurulun 2 dairesi bulunuyor. Üyeleri 4 yıl için seçiliyor. Hatta görev süresi dolan üyeler tekrar da göreve gelebiliyor. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun normalde kararları kesin. Kararlarına karşı yargı yolu kapalı ama sadece bir kararı denetime açık. O da meslekten çıkarma. Bir hakim ya da savcıyı meslekten çıkarmışsa bu karara karşı dava açılabilir. Yargı yolu açıktır ama bunun dışındaki tüm kararları kesindir. HSK, hakimlik ve savcılık teminatına göre görev yapar. Doğru. HSK'nın 13 üyesi bulunur. Doğru. HSK'nın başkanı Adalet Bakanı'dır. Defalarca soruldu. Doğru. Kurul iki daire halinde çalışır. Doğru. Ama kurulun tüm üyelerini Cumhurbaşkanı seçmez. Zaten Adalet Bakanı başkan olarak geldi. Yardımcısı direkt doğal üye oldu. Kalan 11 üyeden de 7'sini meclis seçti, 4'ünü Cumhurbaşkanı seçti. 7 üyeyi meclis seçti. 4'ünü Cumhurbaşkanı seçti, 11. Adalet Bakanı yardımcısı geldi doğal üye olarak 12. Adalet Bakanı da başkan 13. O yüzden tüm üyeleri seçmez, sadece 4 üye seçer. Kelime oyunlarına dikkat et. Peki bir soru çok soru felsefemi gerçekten tekrarlıyorum. Birçok bilgi içeriyor. Bunları böyle böyle bir sürü soru da sorulabilir sana. Peki öğretmenim hop pardon nereye geçtim? Yargı. Devam ediyorum. Merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kamu idarelerinin gelir ve giderlerini Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetlemekle görevli kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Anayasada yargı bölümünde düzenlenen ve yüksek mahkeme olmayan ikinci kuruluş neydi? Sayıştay'dı. Sayıştay, merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kamu idareleriyle sosyal güvenlik kurumlarının gelir ve giderleriyle mallarını Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetlerdi. Yani Sayıştay yargı bölümünde ama yüksek mahkeme değil. Sayıştay bir mali denetim kuruluşu. Sayıştay meclis adına mali denetim yapan bir kuruluşmuş. Meclis adına denetlemekle görevli kuruluşu sormuş. Sayıştay'ın üyeleri ve başkanını kim seçer derse, meclis adına denetim yapıyorsa üyeleri ve başkanı da Sayıştay Kanunu'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi seçer. Bir soru çok soru. Sayıştay'ın üyelerini ve başkanını kim seçer der? Meclis. Meclis adına mali denetim yapan kuruluş nedir der? Bu sorudaki gibi Sayıştay. Sayıştay mali denetimlerini kim adına yapar der? Cevap meclis. Yargı bölümünde düzenlenen ama yüksek mahkeme olmayan kuruluş hangisidir der? Seçenekli 4 tane yüksek mahkeme verir, bir tane de Sayıştay verir. İşaretlersin. Dikkatli ol. Peki devam ediyorum yargıyla ilgili sorulara, temel 10 sorudayız yine. Aşağıdakilerden hangisi anayasada sayılan yüksek mahkemelerden değildir? Sana söyledim, anayasada sayılan 4 tane yüksek mahkemem var. Bunlar Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık Mahkemesi'dir. 2017 değişikliğiyle askeri alanda görev yapan Askeri Yargıtay ve Askeri Yüksek İdare Mahkemesi kaldırılmıştır. Önceden Askeri Yargıtay ve AYİM, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi de vardı, kaldırıldı. Şu an 4 tane yüksek mahkemem var. Neymiş? Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık Mahkemesi. Bu anlamda var, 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 var ama Hakimler ve Savcılar Kurulu yargı bölümünde yer alıyordu ama yüksek mahkeme miydi? Değildi. Başkanı da Adalet Bakanı'ydı, unutma. Sayıştay. Meclis adına mali denetimle görevliydi ve hem de yargı bölümünde görev düzenleniyordu. Ama yüksek mahkeme miydi Sayıştay'da? Değildi. Lütfen dikkat et. Peki hocam yeni bir soru. Uyuşmazlık Mahkemesi başkanını aşağıdakilerden hangisi seçer? Şimdi 4 tane yüksek mahkemem var. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Uyuşmazlık Mahkemesi.
Şimdi Anayasa Mahkemesi, Yargıtay ve Danıştay üyeleri 12 yıl için seçiliyor bu üçünün. Başkanları da kendi üyeleri arasından kendi genel kurullarınca 4 yıl için seçiliyor. Yani Anayasa Mahkemesi Başkanı Anayasa Mahkemesi'nin kendi genel kurulu seçiyor. Yargıtay'ın başkanı Yargıtay'ın kendi genel kurulu seçiyor. Danıştay'ın başkanı Danıştay'ın kendi genel kurulu seçiyor. Ama Uyuşmazlık Mahkemesi kendi başkanını kendi içinden seçemeyen tek yüksek mahkemedir. Çünkü Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını Anayasa Mahkemesi kendi üyeleri arasından seçiyor. Yani Anayasa Mahkemesi'nin 15 tane üyesi var sevgili memur adayı. Bu 15 üyenin içinden bir üyeyi Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başkan olarak görevlendiriyor. O yüzden sorulursa Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını kim seçer? Anayasa Mahkemesi. Ya da derse ki Anayasa Mahkemesi hangi yüksek mahkemenin başkanını seçer derse Uyuşmazlık Mahkemesi diyeceksin. Sen de memur olacaksın. Devam ediyorum. Hocam Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Vekili hangisi tarafından seçilir? Bir kere Yargıtay adli yargının başındadır. Yargıtay adli yargının en üst dereceli mahkemesidir. Yargıtay'ın da bütün üyelerini Hakimler ve Savcılar Kurulu seçer. Ama Yargıtay'a Cumhuriyet Başsavcısı ve Vekilini Cumhurbaşkanı seçer. Al notunu. Cumhurbaşkanı Yargıtay'a üye ya da başkan seçmez. Yargıtay'ın bütün üyelerini Hakimler ve Savcılar Kurulu seçer zaten. Ama Yargıtay'ın başsavcısı ve vekilini Cumhurbaşkanı seçer. İsmail Hoca not al dedi. Ben de karıştırmamak için not aldım de. Peki hocam yeni bir soru. Baktım Anayasa Mahkemesi üyeleri kaç yıl görev yapmak üzere seçilirler? Çıkmış sınav sorusu. Her soru bankasında göreceksin. O yüzden temel 10 soru adıyla çıktım bu soruları. Hocam Anayasa Mahkemesi üyeleri 12 yıl için seçiliyor. Görev süresi dolan üye de tekrar seçilemiyor. Anayasa Mahkemesi Başkanı da kendi üyeleri arasından 4 yıl için seçiliyor. Anayasa Mahkemesi'ne üye olacaksan en az 45 yaşın doldurulması lazım, biliyor musun? Ve Anayasa Mahkemesi üyeleri 65 yaşına kadar çalışırlar. Ve seçilen üyeler 12 yıl için seçilir, tekrar da seçilemez. Peki hocam Anayasa Mahkemesi'nin kaç üyesi var? Bir önceki soruda söyledin. Toplam 15 üyesi var. Bu 15 üyenin 12'sini Cumhurbaşkanı, 3'ünü Türkiye Büyük Millet Meclisi seçmektedir. Ve bu seçilen üyeler 12 yıl için seçilir.
Başkan da bu üyeler içinden 4 yıl için seçilir. Hocam bana üyelerin kaç yıl görev yapacağını sormuş, 12 yıl. Başkanı sorsaydı 4 yıl derdim sevgili memur adayı. Peki baktım yeni bir soru. İdare ve vergi mahkemelerince verilen karar ve hükümlerin son inceleme mercisi aşağıdakilerden hangisidir? Hocam idare mahkemelerinin verdiği kararları son inceleme mercisi, İdari yargının en üst dereceli mahkemesi, idari yargının başı, idari yargının temyiz mercisi aynı şeydir. İdari yargının başında Danıştay vardır. Yani şöyle idari yargıyı sana çizeyim. İdare mahkemesi var. Vergi mahkemesi var. İlk derece mahkemeleri bunlar. Bölge idare mahkemeleri var. İstinafta burası var ve en sonda da Danıştay var. En üst derece mahkemesi bunlardır. Hocam baktığımızda temyiz mercisi idari yargıda, idari yargının en üst dereceli mahkemesi Danıştay'dır. Ama eğer deseydi ki adli yargının en üst dereceli mahkemesi hangisidir? Adli yargının başı, adli yargının temyiz mercisini sorsaydı o zaman Yargıtay derdim. Ama idari yargının başı, idare mahkemelerinin verdiği kararları son inceleyen merciyi sorduğu için Danıştay dedim. Sevgili memur adayı, dikkatli ol, karıştırma. Peki yeni bir yargı sorusu. 1982 Anayasası'na göre hakimler ve savcılar kaç yaşını tamamlayıncaya kadar hizmet görürler? Hakimlik ve savcılık mesleği altında anayasada bazı hükümler düzenlenmiş yargının girişinde. Hakimler ve savcılar adli ya da idari yargı hakim ve savcılar olarak görev yaparlar diyor. Ve idari yönden Adalet Bakanlığı'na bağlıdır diyor anayasa. İdari yönden Adalet Bakanlığı'na bağlı. Ve hakim ve savcılar 65 yaşını tamamlayıncaya kadar görev yaparlar, unutma. 65'i göreceğin iki tane esas yer var. Bir, hakim ve savcılar genel olarak 65 yaşını tamamlayıncaya kadar görev yapıyor. İki, Anayasa Mahkemesi üyeleri 65 yaşına kadar görevde kalıyor. Tamam, unutmuyorsun sevgili memur adayı. Önemli bir bilgi ya sorulursa. Yeni ve çok karıştırılan bir soru. Anayasa Mahkemesi siyasi partilerin mali denetimini yaparken aşağıdakilerden hangisinden yardım alır? Şimdi siyasi partilerin mali denetimini Sayıştay yapmaz, dikkatli ol. Siyasi partilerin kapatılmasını Anayasa Mahkemesi karar verir. Siyasi partilerin kapatılması davalarını Anayasa Mahkemesi görür. Aynı şekilde siyasi partilerin mali denetimini de Anayasa Mahkemesi yapar.
Bunun sonucunda mali yardımdan kısmen ya da tamamen yoksun bırakma kararı verebilir. Sayıştay bu konuda yardımcıdır. Yani siyasi partilerin mali denetimini kim yapar derse Anayasa Mahkemesi, siyasi partilerin mali denetiminde kim yardım eder derse Sayıştay. Sayıştay yardımcı. Bana diyor ki kimden yardım alır diyor Sayıştay. Kim yapar deseydi, mali denetimi kim yapar deseydi Anayasa Mahkemesi diyecektim. Lütfen bunun notunu al. Siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. Bu konuda Sayıştay'dan yardım alır. Sayıştay siyasi partilerin mali denetiminde yardımcıdır. Çok önemli. Peki geldim bir soruya daha. Daha önceki bir sorumda değinmiştim. Adli yargının başı olan Yargıtay'ın üyelerini seçme görevi hangisine aittir? Adli yargının başı, adli yargının en üst dereceli mahkemesi, adli yargının temyiz mercisi Yargıtay'dı. Yargıtay'ın bütün üyelerini Hakimler ve Savcılar Kurulu seçer. Ama Yargıtay'a Cumhurbaşkanı üye seçmiyordu. Çünkü üyelerin tamamını Hakimler ve Savcılar Kurulu seçiyor. Cumhurbaşkanı kimi seçiyordu? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini seçiyordu. Lütfen unutma. Başkanı da seçmiyor ha Cumhurbaşkanı. Lütfen dikkat et. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı ve vekilini seçiyor. Yargıtay adli yargının başı. Yargıtay'ın bütün üyelerini kim seçiyormuş? Hakimler ve Savcılar Kurulu. Hocam Yargıtay'ın üyeleri 12 yıl için seçilir. Tekrar seçilemez. Başkanı da kendi üyeleri arasından 4 yıl için seçilir. Evet sevgili memur adayları, yargıyla ilgili, anayasada yargı bölümüyle ilgili 10 temel soruyu çözdük. Beni yine sosyal medyadan pekiştirmek için paylaşımlarımdan takip edebilirsin. Bu videoyla ilgili, yeni yapacağım çalışmalarla ilgili yorumlarını ve önerilerini paylaşabilirsin aşağıda. Biz de seninle farklı ve güzel çalışmalarda yine buluşuruz. Faydalı olması ümidiyle dinlediğin için teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.